Tarım ve Orman Bakanlığı ile F A O ortaklığında gerçekleştirilen GıdanıKoru kampanyasının GıdasınıKoruyanlar sosyal medya canlı yayın serisine hoş geldiniz. Bugünkü yayın konuğumuz Emrah Fandaklı. Emrah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Şimdi biz Gıdanı Koruyanlar'da e, konuklarımızla beraber sohbet ediyoruz. Onlara sorular soruyoruz.
Hı hı.
Ama sohbetimize geçmeden önce sizi biraz tanıyalım mı? Emrah, Emrah Fandaklı kimdir, neler yapar?
Tabii ki. Ben aslında şöyle yemek aşkıyla yanıp tutuşan biriyim. Aslında işletme mezunu yemek aşkıyla yanıp tutuşan biriyim. İlk önce tabii ki Türkiye'de de birçok insanda olduğu gibi şöyle oldu. Kendi kararımızı veremeden üniversiteye atılmış olduk. Ve üniversitede hasbelkader işletme okudum. Ondan sonrasına baktım o iş benim için böyle zevkli, eğlenceli değil. Kendime daha çok neler yakışıyor ona baktım. İşte kurabiye yapıyordum, kek yapıyordum, evde börek çörek bir şeyler yapıyordum. Şirkete götürüyordum, kendi şirketimizi. Herkes bana dedi ki ya sen bu işi bırak, kendini mutfağa ada. Ondan sonra bir anda iki bin sekiz yılında kendimi mutfakta gördüm. Özel bir okula gittim. Orada eğitimlerini aldım.
Hı hı.
Daha sonrasından da dedim ki ne yapabilirim? Eğitim vermeye başlayabilirim dedim ve mutfakla yaklaşık on iki on üç yıldır ilgileniyorum profesyonel olarak.
Peki,
Genelde dersler veriyorum, işte eğlenceli workshoplar yapıyorum, firmalara danışmanlık veriyorum, restoran kuruyorum.
hı hı.
En sevdiğim şey ise üniversitede ders vermek. Üç tane farklı üniversitede ders veriyorum. İnanılmaz eğleniyorum yani.
Peki şef olmak isteyenlere neler önerirsiniz?
Ya aslına bakarsanız ben bütün öğrencilerime hep aynı şey diyorum. Şef olmak öyle çok büyütülecek bir şey değil diye ben düşünüyorum. Bence herkesin yapabileceği bir şey.
Hı hı.
Bunda da nelere dikkat etmeliyiz? İşletme çıkışlı olduğum için belki ben birazcık maliyet, ürün kontrolü, işte yerinde ürün alım ve onları değerli bir şekilde kullanıp misafirlere verme taraftarıyım. Bu yüzden Bir miktar şef olacak kişilerin işte matematik bilmesi lazım. Ürünleri nasıl koruyabildiğini bilmesi gerekiyor. Daha sonrasından hepsini birleştirip servis etmesi gerekiyor. Yani aslına bakarsanız ben beş yaşındaki workshop, beş yaşındaki çocuklara workshop veriyordum. Onda çok bunu yapardım. Yani onlar yapabiliyorsa herkes yemek yapabilir. Yemek yapmak bence bir şeflik değil. O ürünleri idareli kullanıp işte herkesin yiyebileceği bir şekilde getirebilmek şeflik. Bunun için de nelere dikkat etmeleri gerekir? Ürünleri nereden geldiğine, ne şekilde geldiğine ve ne şekilde sunacağına dikkat ettikten sonra bence herkes iyi bir şef olabilir diye düşünüyorum.
Peki bir sözünüz var. Ben şefsem herkes şef olabilir demişsiniz. Bunu biraz daha açar mısınız?
Ya kesinlikle öyle. Yani neden ben şefsem herkes olabilir? Ben sonuçta yirmi üç yaşından sonra bu mesleğe kendimi adadım. İlkokulda, lisede, üniversitede bunların eğitimleri veriliyor. Onlar çok daha benden erken bu sektöre girebiliyorlar. Bir de demin dediğim gibi beş yaşındaki bir çocuk bile güzel bir şekilde köfte yoğurup işte belki pişirme taşımalar haricinde diğer işleri yapabiliyorsa eğer bunu herkesin yapabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Özellikle bir miktar eğitim aldıktan sonra bu sektöre girip çok iyi yerlere gelinebilir. Tabii ki eğitim almak sadece okullarda değil, hayatta da eğitim almak gerekir mutfakta bir şeyler yaparak ama bu şekilde eğitim alınarak girinirse bence çok güzel herkes şef olabilir. Yani bunda çok fazla ben büyütülecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. İşte televizyonlarda herkes görüyor, bağırılıyor, çağrılıyor. Tamam, birazcık stresli bir ortam ama bence herkesin yapabileceği bir şey.
Hı hı.
Birazcık stresi kontrol edip ürünü kaliteli bir şekilde son noktaya vermemiz gereken basit bir işlem diye düşünüyorum ben. Yani herkes şef olabilir diyorum kısacası.
Peki siz bir şef olarak gıda israfının israfını önlemeye ne kadar dikkat ediyorsunuz? Sizce şefler bu konuda dikkatli, yani yeterince dikkatli ve e, bilgili mi?
Şöyle, son zamanlarda gerçekten insanlarda bir bilinç olmaya başladı. Ben on on iki sene önce staj yaptığımda şunu görmüştüm. Bir oteldeydik. beş yüz kişilik yemek çıktı. Sadece yüz kişi katılım oldu. Sonra kalıp, geri kalan dört yüz kişilik yemeği çöpe döktüler. Ben bunu sorduğumda işte bu yapılması gerekiyor falan. O zaman dedim ki gelen kişi sayısınca keşke yemek çıksaydı falan filan derken bayağı bir yemeğin israf olduğunu gördüm. O zamanlarda bence bilinç birazcık daha azdı. Yani bu otokontrol yoktu. İşte kişi sayıları bazen tam olarak netleşemiyordu, belki hala oluyordur ama o zamanlarda birazcık daha bu makas aralığı genişti. Fakat şu an ben şunu görüyorum, birazcık daha kontrollü gidiliyor. Yani beş yüz kişilik bir büfe atılacaksa ilk önce yüz kişilik bir büfe atılıyor ve sonrasında devamı gelerek müşterilere servis ediliyor. Mutfaklarda bunu nasıl yapıyorlar? Mise en place dediğimiz önceden hazırlık kısmı vardır. Bu önceden hazırlık kısmını gene gelecek olan kişi sayısına veya öngörüye göre hazırlamamız gerekiyor. Burada bence birazcık da işletme becerisi ortaya giriyor, işin içerisine giriyor. Bu da nasıl oluyor? Kaç kişi gelecek? Onlara göre nasıl bir yemek yapmamız gerekiyor ve bu yemeği nasıl sunarız? Bunun için de ben bütün öğrencilerime hep tavsiyem şudur ve bütün sınavlarım neredeyse hep aynı şekilde olur benim. Bir reçete hazırlatırım. Bu reçete nedir? Bir yemeğin A'dan Z'ye içerisine girebilecek olan bütün malzemeleri gramaj olarak hesaplayabilmek. Yani on kişi de gelse ona göre yemek hazırlanır. bin kişi de on bin kişi de bunda bir sapma olmaz. Sapma olmayacağı bir reçete hazırlanırsa eğer gıda israfına bence dur denebilir. Bu da nereden bana göre geliyor? Çünkü eğer birazcık atmasyon bir reçete hazırlarsanız bazı ürünlerden çok, bazı ürünlerden az, bir yemeğin tadı çok kötü olabilir. Bu tamamen israfa girer zaten. Yenemeyecek bir şeyi müşteriye sunamayız. İki, farklı ürünlerin işin içerisine girmesi. Mesela on kilo et kullanacaksak on beş kilo etin ürünün içerisine girmesi bence bu da bir israftır. Çünkü gereğinden fazla kullanılması da bence bir israf. Bunların hepsinin önüne geçebiliyoruz. Yani bunun için ne yapmamız gerekiyor? Çok basit mantıkla, bugün halihazırda bir sürü Excel dosyası da vardır bunun için. Basit bir reçeteyi hazırlayıp buna göre ürünleri tedarik etmemiz gerekiyor. En başına dönecek olursam bütün ürünlerin hepsinin tedariğinden, işte satın almasından, ürünün maliyet hesaplamasına kadar her şey reçeteye dayanıyor aslına bakarsanız. Yani bir reçeteyi düzgün bir şekilde tutarsak eğer kaç kişi gelecek o kişi sayısıyla çarpılır, ona göre alışveriş yapılır, ona göre işte satın alma bütçe ayırır, ıvır zıvır onlar olur.
Daha sonrasında bunların depolanma kısmına gireriz. Depoda fazla mal tutmayız. Böylelikle meyve, sebze, et ürünleri gibi çabuk bozulabilecek olan ürünleri daha az tutmuş oluruz ve sirkülasyonunu sağlarız. Kaç kişi gelecek, nasıl bir ürün yapacağız, daha sonrasında nasıl servis ediyoruz.
Hı hı.
Böylelikle kişi sayısına göre yapılan alışverişlerde zaten israf neredeyse hiç olmuyor.
Evet.
Bence en çok dikkat edilmesi gereken konu bu. Şu anki şefler daha bilinçli olduğu için, tabii ki eskilere hiç bir şey demek istemiyorum. Bu bilinçsizlik değil belki ama eskiden birazcık daha varyasyonlar hesaplanamıyordu. Fakat şu an her şey çok daha iyi hesaplanabildiği için ona göre satın almalar yapılıp çok daha az stok tutulup, bence en önemli şeylerden bir tanesi stoğu elde tutmak.
Hı. Evet.
Çok daha az elimizde stok tutarak çok daha kaliteli ürünler ortaya çıkartabiliriz. Böylelikle israfı bir miktar da olsa azaltabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki bazen hani işte malzemeleri planlı seçsek de işte, kişi sayısına göre yapsak da bir miktar yemek kalabiliyor. Bu kalan yemekleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii. Şimdi şöyle bir şey var. Bakteri üremesi denilen bir mevzu vardır, bilirsiniz, herkesi zehirleyebilir. Eğer bir yemek büfeye çıktıysa, yani üç saat benmaride altmış beş derecede kaldıysa bu yemeğin maalesef imha edilmesi gerekir. Onun nedeni de üç saat altmış beş derece civarında bekleyen yemekte bakteri inanılmaz fazla olur ve yiyen birisini yüzde doksan zehirler üç saatin sonunda.
Hı hı.
Bunun imha edilmesi gerekir. Bunun için de belki şöyle bir önlem yapılabilir. İşte gelen grup sayısına, gelen kişi sayısından daha az ürünler çıkartabilir. Şu an zaten gördüğünüz otellerde birçoğu aynı şekli yapıyor. Yani nedir bu? yüz kişi gelecektir, on kişilik yemek çıkartır, sürekli o on kişilik yemek takviye eder. Bu takviye etme metoduyla bir miktar daha israfın önüne geçilebilir.
Evet.
Çünkü arkada buzdolabında bekleyen yemek üç gün ila yedi gün arasında saklanabilir. Yani ısı tekrardan görmediği için o şekilde saklanabilir veya derin dondurucudadır.
Hı hı.
O şekilde saklanır. Sonra kalıbına uygun bir şekilde eritilip ısıtılmaya başlanır ve servis edilir.
Hı.
Bu şekilde bence önüne geçilebilir israfın bir miktarda olsa. Fakat işte yüz kişi gelecek, yüz kişilik yemeği birden siz benmariye bırakırsanız, yani açık büfe gibi bir şeyde servis ederseniz ondan tekrardan o ürünü geri alma gibi bir olasılığımız yok ki gıda mühendisleri otellerde ve restoranlarda bunu durdururlar, imha edilmeye gönderirler.
Hı.
İmhanın en kısa, en elde tutulur yanı az ürünü çıkartıp ona göre servisi ayarlamaktır bence.
Peki az önce bahsettiniz, e, bu işte mesela dondurucuya konulabilir dediğiniz yemekler daha uzun süre saklamak için.
Evet.
Peki başka neler yapabiliriz gıdalarımızı uzun süre saklamak için?
Hı hı. Şimdi ürünlere göre değişiklik gösterir bu. Eğer taze ürünlerse, yeşil sebzeler, yeşil otlarsa bir miktar suyun içerisinde bırakılabilir.
Hı hı.
Tabii bu her ürüne göre değişir. Bazı ürünleri de hiç yıkamamamız gerekir bu arada.
İlk önce satın almadan gelen ürünleri kendi kaplarından ayırmamız gerekir. Dışarıdan gelen çamurlu ve benzeri kaplardan ayırmamamız gerekir.
Hı hı.
Buzdolabına gastronomları koymamız lazım. Bu da çelik küvetler dediğimiz ürünler. Bunların içerisine koyarız. Yeri gelir işte streç filme sarılabilir. Yeri gelir işte suyun içerisine oturtulabilir veya kuru bir şekilde muhafaza edilir.
Hı hı.
Bunları buzdolabında artı dört derecede saklayabiliriz. Bunun haricinde kuru gıda tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi. Kuru gıdanın nem almaması gerekir. Yine çok fazla bence stok yapmadan öngörüyü birazcık işte orada açık bakmak gerekiyor olaylara.
Hı.
Öngörüyü görerek daha az stoklu çalışarak kuru gıdanın nemsiz, kuru, güneş almayan şekilde, ısı almayan şekilde bekletilerek yapılması gerekir. Bir de tabii ki et, et ürünleri, tavuk ürünleri, av hayvanları gibi birçok seçenek var.
Evet.
Bunların da nasıl şekilde saklanması gerekiyor? Tabii ki artı dört veya eksi on sekiz, hatta eksi altmış derecelere de çıkabilir bu. Yani düşebilir.
Hı. Evet.
Bu şekillerde bekletilebilir. Fakat etlerde şöyle bir sıkıntı oluyor. Et suyunu çabuk bıraktığı için mümkün olduğunca az eti artı dörtte bekletme taraftarıyım ben. Eğer et boyutuna göre tabii ki değişiklik gösterir. Her etin dolapta duracağı gün değişir. İşte şu kadar bir et yaklaşık üç yüz dört yüz gram et iki gün beklerken daha etler büyüdükçe altı yedi gün bir aya kadar odanın da ısısına göre uzayabilir. Bunları da kendi kendine bölümlere ayırarak et, tavuk, balık gibi bölgelere ayırarak dondurmamız veya artı dörtte bekletmemiz gerekir.
Evet.
Yani mümkün olduğu zaman her şekilde buzdolabını parçalara ayırıp ürünleri ona göre istiflememiz gerekir.
Hı hı. Hı.
Böylelikle bir miktar daha uzun sürede elimizde tutabiliriz. Aksi halde eti, tavuğu, balığı yan yana koyarsanız zaten çapraz bulaşma olur ve hepsi birbirini bozacaktır. Buna mümkün olduğunca ayrı bölgeler, ayrı bölmeler yapıp hatta belki dereceleri birazcık daha sıfıra yakına düşürüp o şekilde bekletmemiz gerekir.
Peki şu an bizi izleyen izleyicilerimiz için, e, gıda israfını önlemeleri için neler önerirsiniz? Neler tavsiye edersiniz?
Açıkçası mesela aile içerisinde genelde şu yapılır. Tencere yemekleri değil mi? Ben aileden başlamak istiyorum. Çekirdek aileden.
Evet.
Aile kaç kişidir? Dört kişi diye ele alalım. Dört, dört kişilik bir çekirdek ailenin yiyeceği yemek miktarı bellidir değil mi? Yani atıyorum şöyle bir tencere.
Evet.
Ben insanlara her zaman şunu diyorum. Öğünlük pişirmeye çalışın. Yemekleri öğünlük pişirirseniz israfın önüne geçersiniz. Neden? Bir, buzdolabına girip çıkmış ürünü Türkiye'de genelde insanlar yememe taraftarı oluyor. Yani bir öğün yedik. Öğlen yemeği bugün kabak yemeği yaptık öğlen için. Yedik yemeğimizi dört kişi ama yemek yirmi kişilik belki yapıldı. Geri kalan on altı kişilik porsiyonu Belki akşam yenir mi yenmez mi düşüncesi herkesin aklında olur. Öbürsü güne sarkabilir. Bunda bir sıkıntı olmaz aslına bakarsanız bakteriyel olarak istenilen derecede soğutulduysa ama hadi öbürsü güne sarktı.
Hı hı.
Geri kaldı on kişilik yemek diyelim. Bu on kişilik yemek büyük ihtimal çöpe atılacaktır. Benim en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi bu.
Evet.
Ailelerde yapılan en büyük hata o. Neden yapılıyor? Hemen onu da kısaca değinmek isteyeyim. Anne çalışıyor, baba çalışıyor. İkisinden birisi yemeği yapıyor. Bundan sonra deniyor ki işte bu yemek birkaç gün idare etsin bizi gibi düşünülüyor. Fakat ikinci gün maalesef bu yemek yenmemeye başlıyor ve üçüncü gün ister istemez çöpe atılıyor. Bunun için ne yapabiliriz? Aile fertleri dört kişi ise dört maksimum beş kişilik yemek yapmak bence bir öğün için en ideal olanıdır. Öğünü yemeği az tutarsak eğer bu sefer israfa bir miktar daha az gitmiş oluruz. Çünkü geri kalan yemeği çöpe atmamış oluruz. Bir de bu yemekler yapılırken nelere dikkat ediyoruz acaba? Mesela patates dışı güzel şekilde yıkanıp patates kabuğuyla kullanılabilir. Havuç dışı güzel bir şekilde yıkanıp kabuğuyla kullanılabilir. Veya diğer birkaç sebze, mesela kabak, dışını rendelememize hiç gerek yok. yüzde on beş yirmisini çöpe atmış oluyoruz. Bunlardan birazcık daha kendimizi sıkarak bütçeye de katkı olur hem aile bütçesine hem de nelere katkı olur? Yemek daha fazla çıkar. Patatesin kabuğunu kestiğinizde en ince soyacak bile soyduğunuzda yüzde on yedisini çöpe atmış oluyorsunuz. Soğanda bu oran yüzde yirmi beşe kadar çıkıyor. Diğer havuçta yüzde on sekiz civarında.
Evet.
Bunları topladığınız zaman yaklaşık bütün yemeğin yüzde yirmi, yüzde otuzunu hiç yemeğe başlamadan çöpe atmış oluyorsunuz.
Evet.
Ya bu inanılmaz büyük bir israf bence.
Doğru.
Ben o yüzden birçok sebzeyi dışındaki kabuğuyla pişiriyorum. Tabii ki iyi bir şekilde yıkıyoruz, onda sıkıntı olmaz ama bunların dışındaki kabuklarıyla birlikte kullanıldığında yüzde yirmi israfı önlemiş oluyoruz.
Hı hı.
Bir de demin konuştuğum gibi bir reçete yapılırsa, yani bir yemek içerisine neler gerekiyor? Market alışverişini ona göre yapmak çok daha iyi olur.
Hı.
Ben bazen böyle markette bir tane havuç alıyorum, iki tane kabak alıyorum. Herkes bana böyle bakıyor. Ya bu adam niye birer ikişer tane alıyor gibi.
Hı hı.
Çünkü yemeği yapacağım yemeğin içerisine onlar yeterli oluyor bana o öğünlük veya belki o haftalık. Alışverişte abartmamak gerekiyor. Yani üç kilo kabak alayım, iki kilo havuç alayım. E bundan ne yapacaksın? Belli bir iki tane yemek yapacaksın zaten. Niye? Son kullanma tarihleri üç gün, beş gün bilemedim. Daha fazla zaten tutamayacağız bu ürünleri elimizde. O yüzden yapacağımız yemeğe göre alışveriş yapmak, belki birer ikişer tane almak bizler için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Yani her zaman evdeki kişi sayısına göre alışveriş yapmak, ona göre yemek yapmak bence çok çok daha iyi olacaktır. İsrafı mümkün olduğunca azaltacaktır diye düşünüyorum.
Peki, e, obezite insanlar, yani obeziteden etkilenen insanları gördükçe, e, sağlıklı beslenmeyle ilgili araştırmalar yapmaya başlamışsınız.
Tabii.
Siz sağlıklı beslenerek hem obezitenin önüne geçilip hem de, e, gıda israfını da önleyebilir miyiz?
Bence kesinlikle olur. Ben uzun bir süre Amerika'da yaşadım. Orada şunu gördüm.
Hı hı.
İnsanlar kilo alıyor ve bu bence devlet politikası olarak yapılıyor. Yani işte kilolu insan mutludur, mutlu insan sorun çıkartmaz gibi bakıldığını ben düşünüyorum orada kaldığım zamanlarda. Neden? Bir hamburger yersiniz Amerika'da bir dolardır. Sağlıklı bir salata yemek istersiniz on beş dolardır.
Hı hı.
Şimdi gelir gider dengesine baktığınızda da belki Türkiye'de de gene o arasında uçurum var ama bizde birazcık daha azdır o uçurum. İnsanları sebzeden ziyade hazır ürünlere, fast food'a, işte paketli ürünlere yöneltiyor onlar.
Hı hı.
Ve onlar da o ürünleri yerken obez oluyor ister istemez. Niye? Bir paketli ürünün içerisinde bunun yaklaşık yüzde yirmi, yüzde otuzu şeker, yüzde on beş yirmisi yağ.
Evet.
Birçok e, emilgatörler var içerisinde, bağlayıcılar var. Vücudumuza zararlı olabilecek şeyler var. Bunları aldığımız zaman vücudumuz yakamamaya başlıyor. Normalde yetişkin bir insan aşağı yukarı günde iki bin kalori yakıyorken iki bin kalori dediğiniz iki tane çikolata yapıyor baktığınızda.
Hı hı. Evet.
O iki tane çikolata yiyor, üstüne farklı tabii ki doymuyor. Çünkü iki tane çikolatayla bir insan bütün gün ayakta kalamaz, doyamaz. Onun üstüne ne yemeye başlıyor? Fast food yemeye başlıyor. İşte cips yiyor, çikolata yiyor, kola içiyor. Bunun gibi birçok şeyi tüketmeye başlıyor. Çünkü vücut diyor ki birazcık daha ye, doymadım diyor ister istemez.
Hı hı.
Yani şöyle diyeyim size, bir tabak sebze yediğiniz zaman hem çiğnediğiniz için hem lif kaynağı aldığınız için beyin doymaya başlıyor. Fakat işte fast food yediğinizde beyniniz doyamıyor.
Hı hı.
Doygu algısını oluşturamıyor.
Evet.
Bundan dolayı insanlar onları yiyerek obez olmaya başlıyor. Türkiye'de de bence şu an en çok ilerleyen şeylerden biri obezite. Ben yaklaşık iki haftadır falan birazcık diyet yapıyorum. Bir ameliyat geçirmiştim.
Hı hı.
Ondan dolayı yatıyordum. Yattığım, çok sağ olun. Yattığım için birazcık kilo aldım. Bunun için hemen sağlıklı yaşama döndüm.
Hı hı.
Sağlıklı yaşam dediğiniz aslında çok basit. İşte sebzeye, meyveye, ev yemeği ye, zaten sağlıklı yaşarsın. Birazcık da hareket et. Tabii ki hareket çok önemli bir şey.
Hı hı.
İşte yürü, her yerde arabayı kullanma. İşte artık sokaklarda her yerde scooterlar var. Mesela onları seçme, yürümeyi seç. Böylelikle obeziteyle bence savaşabiliriz. Ama bunun için paketli ürünler, fast food, dışarıda yemek yeme kültürünü birazcık azaltmamız gerekiyor.
Doğru.
Ha, çok zor kaldığımızda, dışarıda yediğimizde bile bence salata, yanına et, tavuk, balık gibi ürünleri seçerek yediğimiz bir salata çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Peki, e, az önce de bahsettiniz, işte çok şehir, e, çok farklı şehirleri gezdiniz, ülkeleri gezdiniz.
Evet.
E, sizce gıda israfı dünyada ne durumda? Yani o konuda gözlemleriniz neler?
Yani şöyle, Amerika'dan ilk önce ele alırsak Amerika'da gıda israfı şöyle oluyor. Çok fazla yiyerek israf ediyorlar. Şimdi bazı şeyleri çok fazla tüketmek de bence israf. Yani bir tabak yemek yiyecekken iki üç tabağı yemek de hem bedenimize bir zarar hem de bence israfa giriyor. Niye? Bir tabak yemekle veya maksimum iki tabak yemekle yetişkin bir insan doyabilir. Amerika'da çok yemek yemeyle israf ediliyor. Buradaki bir menü Amerika'da belki yarım menü gibi düşünebilirsiniz ortalamaya koyduğumuz zaman. Bunları diğer Avrupa'da birazcık daha azaltmışlar. Avrupa o konuda birazcık daha bence tutumlu. Çünkü fast food bir tık daha azdır Amerika'ya göre. Sağlıklı yaşam birazcık daha fazla. Özellikle spor çok fazla. Herkes dışarıda yürür, bisiklete biner, bir şeyler yapmaya çalışır. Ama gıda israfı da gene Avrupa'da çok fazla diye düşünüyorum. Niye? Her şey çok fazla bir şekilde üretiliyor. Çok üretildiği için de ne gibi bir sıkıntı oluyor? Herkes üretimi tüketmeye çalışıyor. Ürünler daha ucuzluyor belki. Ucuzladığı için de tüketim artıyor ve tüketimden kaynaklı bir israf olduğunu düşünüyorum. Yayında sanırım bir donma var şu an. Evet, de,
Evet, küçük problem yaşadık. Buyurun.
demin dediklerimi toparlamam gerekirse, yani Amerika'dan Avrupa'ya, Avrupa'dan da Asya'ya doğru gidecek olursak şöyle bir şey var bence. Amerika'da insanlar çok yediği için israf konusunda bir tabak yemek yerine üç tabak yemek yemek de bence israftır.
Hı hı. Evet.
Avrupa'da bu birazcık daha az ama Avrupa'da fast food'a dönmeye başladı. Onlarda da fazla tüketim başladı ve genelde bazı domatesin yarısını çöpe atabilir orada çünkü günah veya israf konusunda düşünmüyorlar. Bu şekilde bir ürün yok etme var. Asya'ya gelecek olursak Asya'da bence pek fazla israf edilmiyor bir şeyler. Çünkü zaten kıt kanaat geçindikleri için her şeyi yeterince alıp aldıkları her şeyde yediklerini düşünüyorum. Bizim Türkiye'ye gelecek olursak bence Türkiye'de israf bölgeden bölgeye değişiyor gibime geliyor. Yani çok şeyi elde eden insanlar daha çok daha rahat israf edebiliyorlar. Ama az ürünle geçinmeye çalışan insanlar o ürünlerin kıymetini biliyorlar. Bence herkesin ürünlerin kıymetini bilmesi gerekiyor. Yani bir havuç topraktan evimize gelene kadar inanılmaz meşakkatli yollardan geçiyor. Farklı bir şehirden geliyor. İşte ilk önce yıkıyorlar. Onları güzelce allayıp pulluyor. Sonra satıyor. Arada bir sürü aracı oluyor, taşıyor, ediyor. En ufak bir örnek, biz bile gidip marketten taşıyarak getiriyoruz onu evimize. O yüzden bir havucu bile kabuğunu soymadan bence tüketmemiz gerekiyor ki bu israfa birazcık dur diyebilelim.
Emrah Bey, bizim size sorularımız bu kadar. Sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Şöyle eklemek istediğim bir şey var. Ben bunu her Kurban Bayramı yaklaşırken söylemeye çalışıyorum. Artık ne kadar sesimi duyurabiliyorum bilmiyorum ama kurbanda hayvanlar kesildikten sonra yapmamız gereken birkaç şey var. Ben birazcık ona değinmek istiyorum. Şöyle, çok güzel bir şey. Hayvan kesiliyor, tamam. Ama kesildikten sonra bir, hemen tüketmememiz lazım. Yani şöyle, kesildi, onu hemen tencereye koyup pişirmememiz lazım. Yani pişirmeyelim. Belki daha net olur bu kelime. Neden? Bir, hayvan kesildikten sonra ölüm sertliği denilen bir şey vardır. Buna rigor mortis diyoruz. Yani damarlardaki kanın çıkması gerekir. Görürsünüz, hayvan kesilir, kaslar oynamaya devam eder.
Hı hı.
Bunun durması yaklaşık on iki saate alır. Daha sonrasındaki altmış saatte ise damardaki kanlar boşalmak, boşalması gerekir. Yani hayvan pişip tencereye koyduğumuz zaman kanlı bir et yemiş oluyoruz orada maalesef.
Evet. Hı hı.
Ve etin suyu gidiyor, tadı gidiyor, her şey gidiyor. Belki eskiler beni birazcık yadırgayacaktır. Ya öyle olmaz ama sağlıklı olan kısmı ise nasıldır? Hayvan kesilir, derisi yüzülür, iç organlar çıkartılır. Sonra karkas dediğimiz kısmın yaklaşık yetmiş iki saat, ama Kurban Bayramı'nda yetmiş iki saat vaktimiz olmayabilir. Minimum yirmi dört saat artı dört derecede bekletmemiz lazım. Bu bekletme işlemini yaptığımız zaman damardaki kanlar gidecektir ve daha kaliteli bir et yiyor olacağız. Ve parçalaması, kesmesi, bölümlerini ayırmamız çok daha rahat olacaktır.
Evet.
Ne yapıyoruz? Eti muhakkak bekletiyoruz. Sonra istediğimiz şekilde dilimliyoruz. Ve böylelikle dağıttığımız etler bence daha hayırlı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yanlış bir et dağıtmamış oluruz. Bekleyin, birinci gün kesin, ikinci gün, üçüncü günden sonra parçalamaya başlayın.
Evet.
Dördüncü gün etler dağıtılsın. Bir iki gün geç gitsin etler ama daha sağlıklı, daha az bakteri yüklü etler gitsin diye isterim ben.
Hı.
Yani ne olabilir? Bayramdan bir iki gün önce buzdolapları bir miktar boşaltılır, yer açılır, hayvan kesilip en azından büyük parçalar halinde, belki herkes karkas halinde bekletemeyebilir hayvanları.
Hı hı. Hı.
Büyük parçalar halinde, yani bu nedir?
Hı hı.
Bacak bölgesi, kol bölgesi ve orta gövde olarak en azından üç veya altı parçaya bölünüp daha fazla parçalara bölmeden bekletilebilir. Bunu da şöyle yapıyoruz.
Hı hı.
Hayvan kesiliyor, parçalar haline geliyor, büyük parçalar halinde oda ısısına iniyor. Çünkü ilk önce kestiğimizde çok sıcaktır, kırk derece civarındadır.
Evet.
Oda ısısına iniyor, on sekiz derece civarına.
Hı hı.
Daha sonradan buzdolabına kaldırıyoruz. Minimum yirmi dört saat, maksimum yetmiş iki saat arasında bekletiyoruz ve ondan sonra parçalayıp artık gönül rahatlığıyla hem tüketebilir hem eşe dosta ihtiyacı olanlara dağıtabiliriz diye düşünüyorum.
Emrah Bey, çok teşekkür ederiz. Kusura bakmayın, biraz internetten azizliğe uğradık.
Ben teşekkür ederim.
Hem sizden hem de izleyicilerden özür dileyelim. Kesinti yaşadık.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım güzel bir şeylere değinebilmişimdir.
Umarım. Evet, Gıdasını Koruyanların bugünkü bölümünün sonuna geldik. Bizi GIDANI KORU sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Çarşamba günü görüşünceye kadar hoşça kalın.